Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız.
E A Sports. It's in the game.
Kola içiyorum da onu ses. Hadi bakalım. İki maç yapacağım. E A Sports Mini. Nasıl olmuş lan? Go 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 go. Hmm. Abi maça gireceğiz. Oyna. Tek tek. Oyna. Bu kitap ne? Rusça, Türkçe, Türkçe, Rusça. Ne alaka? Kansfor. Bu ne abi? Ben buraya kitap okumaya gelmedim aga. Video çekmeye geldim. Oo. Hadi başlıyoruz. Evet, Santra'yı buna bağlantı koptu. Icardi Santra'dan Mertens'e verdi. Mertens Icardi gördü. Icardi bir çalım attı. Icardi ne yapıyorsun Icardi? Barış. Şuta basıyorum, niye olmuyor? Siyas. Açsana golü. Ben niye bas basamıyorum ya? Hop. Pas verdim. Hop. Icardi. Ne oldu? Ne oldu ki? Ne böyle yaptı? Neyse.
Muslera. Muslera. Bardakçı. Biraz uzaklaştır dedim de. Icardi. Icardi. Icardi topu yakaladı. Faul mü? Hakem faul mü? Faul mü? Pen. Hmm. Icardi. Çok yakındı. Gel bakalım. Yes. Yes. Rıfat Elmas kaydı alamadı. Mertens kaymayı denedi. Abdülkerim Bardakçı. Pas verdi Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay. Torreira. Icardi. Icardi. Bir çalım. Icardi kaleye doğru gidiyor. Icardi direkt. Icardi direkt. Abdülkerim Bardakçı. Mertens. Icardi. Icardi'den Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay oradan bir şut denedi. Gol! Kerem Demirbay tam kırk altıdan attı. Kerem Demirbay. Ligin üçüncü oldu ya. Icardi topu almak istedi, alamadı. Neler var? Evet, tamam. Kapattılar. Devre arasına Slavia takımı bir sıfır önde bitirdi. Kadroyu kullandı. Albert. Nasıl, nasıl okunuyor? Kerem Demirbay topu aldı. Icardi'ye. Icardi Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay Icardi'ye. Icardi siyasi ama veremedi. Evet. Buradan bir kafa geldi. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay oradan bir şut denedi. Tam direkt. Oradan seken top Mertens'e kaleci aldı. Sakovs. Bu ne oğlum? Kerem Demirbay. Torreira. Mertens. Mertens. Mertens kaleci. Ziyech. Ziyech oradan bir şut denemek istedi. Yine köşe vuruşu. Galiba. Ha. Kaleci vurdu.
Evet. Barış Alper Yılmaz aldığı çok iyi bir müdahaleyle Icardi'ye verdi. Icardi çekti topu. Pas verdi Mertens'e. Mertens oradan bir şut denedi. Gol! Mertens tam yetmiş üçten. Mertens. İşte bu ya. İşte bu. Çok iyi. Kerem Demirbay kaydı ama olmadı. Abdülkerim Bardakçı aldı. Oradan Mertens'e verdi. Mertens Icardi'yi gördü. Icardi ara, ara pas verdi. Torreira'yı gördü. Çok baktı. Torreira tam yakaladı çıkacakken. Torreira pas verdi ama olmadı. Abdülkerim Bardakçı almaya çalıştı. Abdülkerim Bardakçı. Mertens. Gol atacaklar. Muslera son anda. Karahan ama offside mi? Evet. Penaltı. Hadi bakayım. Penaltı attınız oğlum. Havalara girme. Havalara girme. Hadi kullan. Tam maç bitti. iki bir Salca takımı önde. İşte bu. Evet. Maçta yapacağız. Hadi bakalım. Kaleci çok uzun kullandı. Mertens'i gördü. Icardi. Mertens'i gördü orada. Mertens bir çalım attı. Mertens pas vermek istiyor ama.